Yaptım. Nisa kulaklarını yaptı. Böyle bir şey oldu. Yani tam da güzel olmadı.
Ee,
Vücut falan yapmadım.
e, sizce sizce olmuş mu?
Buraya yapalım. Bence olmadı.
Hayır olmamış.
Ee,
Bu da bay bay demiş olsun.
arabasına bak.
Şlak.
Ben, ben,
<laughs>
Abla ne yaptın? Olur ya abla yapsın.
Rentere rentere. Boyarım ha. Bakma bana öyle, al. Şimdi boya.
Aferin sana.
<laughs> Hadi bakayım.
Ben de boyayacağım.
Ben bir gideyim. Tavşanımıza eş çiziyoruz. Arkadaş çiziyoruz ya.
Koca çiziyoruz.
Koca mı? Tamam. <laughs>
Bir tane de abla peçete. Abla bacaklarını da turuncu yapıyoruz değil mi?
Evet, otomatik olarak.
Buraları değil mi?
Evet. <laughs> Ne gülüyor?
Çizgi belli değil.
Ne gülüyor?
Neyse. Kavga var.
İkiniz de almış olayım. Aynı anda yakalamam gerekiyor. Sonra küsersiniz bana.
Sıkmam lazım.
Evet, dış hatları geçeceğiz. Yavaş yavaş, sakin.
Abla yapıyorum.
Yap.
Esma sen kendi tarafını, ben kendi tarafıma.
Çok ma <laughs> Şimdi çekelim.
Şimdi el sallayalım.
<laughs> Bence iyi gözüktü.
Bununla bu çok.
Tut tut tut, çok iyi oldu be. <laughs> Akşam oldu ya.
Abla çocukları ablam.
Ak
Çocukları oğlan olsun. Komik olsun.
Seveyim ha sizi. <laughs>
Abla.